Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We ride.
Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor? Ben KrazyMan ve Minecraft Multiplayer Survival'ın başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Evet.
Evet.
<laughs>
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son kum toplayacaktık arkadaşlar.
Ama kum bulamamıştık. Şimdi bir sürü bulduk.
Aynen, yani biz sonra videoyu bitirdikten sonra, ilk bölüm bitirdikten sonra bir kum arayışına çıktık. Ya zar zor bulduk. Diğer böyle adalara falan gittik. Sonra Emir'le TP falan olduk.
Bayağı da
İşte şimdi pişiriyoruz kumları.
evet. Kum pişiriyoruz.
Aynen.
Sonra ben demir arayışına çıkacağım. Sen de geleceksin mi?
Maden arayışı. Olur. Emir tepeyi de saydın değil mi kum şey yaparken?
Hı hı. Aa, tepeyi saymadım, dur.
Ya.
Tepe sayarsak bayağı lazım. Yani
O zaman tepeyi normal tahta yapalım.
evet, tepeyi normal tahta yapalım. Çünkü
Uğraşamayacağım.
yani bir kere sadece duvarlardan bile 117 cam gerekiyor. Gerisini siz düşünün.
Aynen tepe. Ya boş ver, onu da tahta yapalım. Benim modern evim bu yani. Yani zaten herkes bunu kullanıyor. Yani böyle ev yapıyor genelde.
Ve Gökhan benden daha iyi bir builder olduğu için
Yok ya, ben de herkesin yaptığını yapıyorum.
o zaman ben yapamıyorum.
<laughs>
Sen de envanterindeki kumları koysana şeye, başka bir furnace'a.
Tamam bir dakika. Oo, demin var ya topraktı yani çimenin üstü yoktu. Gözümün önünde aniden çimene dönüştü. Çok tuhaftı.
Evet, şey oluyor.
Evet.
Güneş aldığı zaman topraklar dönüşüyorlar.
Şu 3 taneyi de diğerine koyayım. Seninkine koyayım, olur mu?
Hı hı.
Emir ben biraz daha tahta, yani odun keseceğim.
Tamam. Ben de maden arayışına çıkacağım. Demir falan bulmaya çalışacağım.
Tamam camları ben yerleştiririm, sorun yok.
Tamam. Boom. Şeker kamışlarını da toplayacağım. Çünkü sonralarda bayağı işe yarayacak. Mesela
Aynen kağıt falan yaparız, harita.
büyü masamız olduğu zaman kitaplık yapmak için kullanılır.
Hiç maden bulamadım. Aslında demin diğer... Aha! Güzel bir cave system buldum. Keşke yanıma kömür alsaydım. Meşale yapardım. Ama bir cave system buldum, çok güzel. Bu tarafta bir şey yok ama aşağı bayağı iniyor.
Tamam.
Hatta ooo! Mineshaft buldum.
Hadi daha dakika bir gol bir.
Evet. Dakika bir gol bir.
Ben de şeyde kötüyüm işte, madencilikte kötüyüm.
Evet. Gökhan mesela benden daha iyi builder. Ama ben ondan daha iyi miner'ım.
Yani diamond falan buluyorum da yani.
Hoş, hoş. Bir sürü minik zombi var. Küçük zombi.
Onların elinde bazen şey oluyor.
Normallerin elinde de oluyor itemlar.
Önceki de söyledi Iron Shovel yani.
Zombiler yerden item alabiliyorlar. O Enderman de buldum.
Enderman gibi.
Enderman de buldum.
Enderman gibi onlar da alıyor.
Tam söylediğin anda bir Enderman buldum.
Ha arkadaşlar, bir de mod tanıtımlarına devam edeceğiz.
Evet, mesela Enderman demişken Enderman olacak, Spider olacak, zombi kesinlikle olacak, iskelet de olacak. Her hafta bir mob tanıtımı yapmayı düşüneceğim.
Aslında ben de çekiyorum.
Yani düşünüyorum. Şu Enderman'in gözlerine bakmayayım.
Bir de
Hakikaten güzel bir mineshaft buldum. Bayağı işimize yarayacak.
ben birazdan TP olurum da yani açlık barım 1 şu an.
E gel, bende yemek var.
Tamam o zaman TP oluyor.
Çiğ domuz pirzolası sever misin?
<laughs>
Allah, vuruyordum sana. Al.
Ama ben de tam sana ışınlandım var ya, sen de beni kendine ışınlandın.
Al.
Galiba. Yo, ben de ışınlandım.
Aa, açlıktan ölüyorsun.
Ölme. Ha sen, ben de sen oldum. Oo aynen bulmuşsun. Hadi gel, sen indin mi buralara?
İnmedim daha. Birlikte inelim. Ben demir falan da kazacağım.
Tamam.
Şurada da demir var. Meşale alsak mı diyeceğim ama gerek yok çünkü.
Oo bir tane, oo demir. Baksana bir şey var.
Chest'in içinden mi çıktı?
Bir gelsene Emir.
Bir dakika, şu demiri alayım, geliyorum.
Üstünde şey chest var. Chest'ten kızıltaş, demir külçesi, 3 tane de balkabağı tohumu çıktı.
Oh. Oh. İyi.
Güzel.
Geliyorum.
Güzel kızıltaş.
Güzel güzel güzel.
Bak burada.
Geldim. Şunu da alalım. Vagonu da alalım. Belki şey yaparız. Hem vagon hem de chest çıkıyor içinden.
Ha?
İçinden hem vagon hem de chest çıkıyor.
Nereden gidelim sen karar ver.
Bak şurada kömürleri alacağım.
Abi karanlık, aa burada demir var. Karanlık olduğunda şey gibi gözüküyor yukarıdaki mesela demir gibi gözüküyor.
Aha. Aha chest buldum. Hem de spider buldum ayrıca. Oo, chestler içinden kömür, demir ve kızıltaş ve lapis lazuli çıktı.
Bakayım neredeyse. Bir dakika neredeyse kaybolmayalım.
Bir dakika dur. Senin olduğun yeri biliyorum. Sen hareket etme.
Bir dakika slash TP.
Dur dur, hayır hayır gerek yok, geliyorum. Yanındayım.
Ben sana TP oldum, merak etme.
Kaç tane demirim var şu ana kadar?
Bak 4 tane hazırdan var. 4 tane de kendim topladım.
Bende 19 tane kendim topladım. 6 da hazırdan var.
Aa burada da var.
Şurada da demir var.
Kaç tane hazırdan var?
6 tane galiba.
Şu yukarıdakiler demir mi algılıyor? Aa, taşmış işte.
Evet karanlık olunca algılayamıyorsun.
Evet.
Şey yap. Brightness'ını şey yap. Bir dakika. Beni korur musun? Bir dakika.
Abi ya şey bir tane torç mu yapsak?
Saydamlık galiba.
Emir torç mu yapsak da bende tahta yok. Tahtaları bıraktım.
Super. Kaynak paket. Video ayarlı mı?
Oh spider! Spider!
Allah geliyorum geliyorum dur.
Geberttim, tamam hadi.
Bulamadım şeyi. Oo, güzel bir yer.
Şuradan bir yol var.
Bak şurada bir demir var.
Gel gel şuradan bir yol açayım ben.
Galiba bugün demir armor yapacağız full. Çünkü bayağı bir demir topladık.
Oo buradan bir yol var. Ben bir yalnız gitmeyeyim.
Beni bekle. Demir topluyorum.
Ben açtım, şurada bir tane blok vardı hatta. Parkurun iyi mi?
İyi.
Heh.
Şuradan geçelim.
Aldım.
O abandoned by... Oha! İskelet. Korkutuyorsun. Bak şimdi buraya doğru gelecek.
Ben geberttim bile.
Yeah.
Aa demir. Bekle kazıyorum.
Zombi. Zombiye dalacağım.
Sen beni koru, ben de şu demiri aldım.
Başka bir tane zombi. Gel buraya. Ay özür dilerim, yanlışlıkla sana vurdum.
Yo önemli değil. Benim sorunum, yani benim sorunum ne ya?
Benim sorunum ne ya?
Suçum. Burada bayağı aydınlık yer var da neden aydınlık lav falan? Ha, tam torçları alıyorum ben.
Çünkü torç var. Tamam al. Ben görebiliyorum zaten karanlıkta. Bu arada arkadaşlar gerçek hayatta da karanlıkta görebiliyorum. Onu da söyleyeyim. Neden söylediğimi de bilmiyorum.
Çocuğun A vitamini iyi.
<laughs> Kediyim ben.
<laughs> O burada su mu var?
Evet. Zombi var şurada. Vuralım.
Ya yine kaybettim.
Allah. Hey hey hey, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Şuradan biraz üste çıkalım. Bu arada herhalde camlarımız olmuştur. Camlarımıza da bakalım. Bu arada kendimize ip de topluyoruz şey için. Yay yapmak için.
Aa değil mi?
Ben şeyi kapattım.
Onun suyu.
Suyu kapattım. Şurada daha da demir var. Sende şu anda kaç demir var?
11.
Bende de 33, bende 33 artı 6 var.
Sen de? Oha ne çabuk topladın.
<laughs> Bence full demir armorumuzu bugün yaparız.
Çok hızlısın Emir.
Yeah. Burada da demir var. Bence full demir armorumuzu bugün yapacağız.
Oo.
Bana öyle geliyor.
Aynen bence de. Şaşırdım 36 deyince. Ne ara?
Evet, şimdi 36 oldu.
Ah.
Bir de artı 6 42. Kaybolduk.
Burada demir mi var? Yok.
<laughs> Kaybolduk.
Yine pek.
Şuradan gidelim. Burayı hiç görmedik.
Kaybettim.
Ha pardon. Bak burası su olduğu yer. Gel gel. Geriye bak. Bak geriye bak.
Burada hiçbir yol yok ha.
Buradayım buradayım. Bak gel. Burası su olduğu yer.
Ha tamam.
Gel. Diğer tarafa bak. Burası suyun olduğu yer. Buradan geldik. Ben yay için şeyi de toplayacağım. Eğer çok kaybolursak şey yapacağız. Slash kill yapabiliriz.
Emir bekle, ben sana ışık yapıyorum.
Aslında ışığa gerek yok çünkü şey oluyor. Ben brightness'ımı full yaptım.
Aa burada ben şu aa burada demir var bak Emir, kaçırdın.
Tamam. Burada bir şey yok.
Şurada demir var da çakıl taşları düşüyor sürekli.
Çakıl taşlarını şeyle kazabiliriz şöyle. Dur be. Ay özür dilerim.
Demiri sen mi aldın?
Yo. Bir dakika ben şu şeyleri, çakıl taşlarını kazacağım da düşmesin diye.
Yine sana gitti galiba. Aynen.
Evet bana geldi.
Yine demir sana gitti.
Bana geldi.
Neredesin? Ha.
Buradayım.
Aa torcu almayı unuttum da neyse.
Şimdi şuradan yukarı çıkalım.
Bitti herhalde artık.
Bir dakika. Şurası acaba bir dungeon mı yoksa sen mi kapattın? Hani burada cobblestone var ya. Yok, sen kapatmışsın.
Yo ben kapatmadım.
Veya ben kapatmışımdır.
İstiyorsan eve dönelim.
Evet, bence de dönelim. Hem
O creeper. O iki tane creeper. O Emir yardım et.
geliyorum. Geliyorum. Geriden vuracağım. Aa, vurdum, öldürdüm.
Oh be, iki tane creeper önümde patladı.
Biri patlamış. Biri patlamış, diğeri patlamamış. Bu arada ben de odun kazandım.
Aynen.
Bu arada ben de odun kazandım. Şurada bir şey de alalım. Kömür de alalım.
Evet ben slash kill yapıyorum artık.
Tamam, ben de sana TP olurum.
Evet TP ol, çabuk TP ol.
Tamam, geliyorum.
Slime'lar her şey var burada.
Geldim.
Allah korktum seni görünce.
Oo, 52 tane camımız var. Hemen şuraları bir kapatalım.
15'te bende.
Hey slime.
Slime vuruyor mu, ne yapıyor? Bana hiç daha önce vurmadı.
Bana slime'lar vurdu da. Büyük slime'lar bir kalp can götürüyorlar. Bir kalp ama.
Ben böldüm slime'ları.
Bölüyoruz. Slime bölmek.
Yetecek galiba.
Camları aynı anda kapattım girmeye çalıştıkları zamanda. Sadece 5 tane daha olması lazım.
Ya Emir bir şey diyeceğim. Biraz daha torç yapalım mı?
Ya 4 tane var. Olur, bende kömür var bir sürü.
Tamam sen bana at, ben de çubuk yapayım.
Bakar mısın? Bakar mısın? <laughs> Ya.
Ne oldu?
O kadar berbat oldu ki şuraya bakar mısın? Bir tane boşluk var.
Za.
Tek bir boşluk var.
Bendeki 15 tane ha ben koydum.
Chest'e koyalım bulduklarımızı.
Kömür versene.
Ben her şeyi koyacağım buraya. Bak, kömür de var içeride.
Daha yok değil mi kömür bu kadar?
Şu şeyleri de şey yapalım. Tavukları da yani bir söyleyemedim. Şu demirleri bir eriteceğim. Sonra tavukları da pişireceğim. Şimdilik uyuyalım. Sabah olsun. Zombiler ölsün. Bir zombi kapımızda. Heh, tamamdır.
Kapıyı kırıyorlar bazen.
Ama şeyde o hard modda. Hoş geldin. Hoş bulduk. Görüşürüz. Bay bay.
Ev yanacak zannettim.
Oh, zombi bana yetişecek mi? Zombi ilerliyor. Ama
Ben biraz daha tahta toplayıp şu üstü kapatacağım.
ve öldü. <laughs> Tamam. Ben de slime ball aldım. Ben de yemek bulmaya çalışacağım. Artı demirlerimiz erirse ben şu slime'ları öldüreyim. Bir de bal kabaklarını alalım. Bal kabaklarını öldürelim.
Aa, biri vuruyor. Slime vurdu bak.
Bak slime'lar vurabiliyor işte sana. Critical. Ah.
Oo, ben de critical attım slime'a. Orada
Aa, gel buraya. Kaçma. Heh, tamam. Ben de çürük et yiyorum. Sorun değil.
da.
İskelet. Bak iskelet sarmaşığın arkasından atamıyor. Ben sarmaşığın arkasındaysam. Gelecek. Ah.
Sarmaşığın arkasında mısın?
Evet ama vurdum. Oo, yay düşürdü.
İyi, güzel.
Yay düşürdü. Güzel. Şimdilik yayın bu olsun. Ok yok ama.
Hiç Enderman görmedim ya.
Bir dakika. Şeyler balkabağı turtaları neyle yapılıyordu? Balkabağı, şeker ve yumurtayla değil mi?
Hayır. Galiba.
Ha iyi, o zaman balkabağı turtası yapabiliriz.
O da hiç doyurmuyor.
Hayır, bayağı doyuruyor. 4 tane falan doyuruyor.
Onu Hunger Games'te çıkar hiç doyurmuyor diye hatırlıyorum ama başka bir şeyle karıştırmış olabilirim.
Ben şuradan yumurtayı alayım. Tek bir yumurtamız var yalnız. Chicken farm falan da yapalım bence.
Tamam. O 12 tane demir olmuş. Chest'e koyuyorum demirleri.
Tamam.
Galiba zırh yapamayacağız.
Balkabağı turtası.
Değil mi? Demir zırh yapamayacağız.
Yo, yaparız ki. Sen de demirlerini koy içeri.
Koydum koydum, hepsini koydum.
Bence olur.
Emir şu üstü bitireyim. Evin üstüne videoyu bitirelim.
Tamam.
Biraz daha devam ederiz.
Ben de ikimize bir chest plate yapayım.
Tamam. Abi gerek yok. İlk bir şey aletleri yapalım. Kazma falan.
Tamam. Bir chest plate yaptım ikimize de.
Ne?
İkimize de bir chest plate yaptım. Sonra bir kazmayla kılıç yapacağım.
Tamam, bir de balta yap istiyorsan.
Yok, baltaya şeyimiz yok. Şu anda.
Yetmiyor. Güzel oldu ev ya.
Evet ya.
Bir de daha çubuk alalım. Yaycı ben mi olayım sen mi ol?
Sen ben onda kötüyüm bile. Yani iyiyim ama sen daha iyisin. Kötü değilim aslında.
Gel sana bir chest plate bir de şey atacağım.
Slime git buradan. Burayı terk et.
Terk et burayı.
Ne yapacaksın duyamadım.
Sana bir chest plate, bir kılıç, bir de kazma atacağım.
Abi Spider'ların sabah vurmaması çok iyi.
Evet. Onlara dalmazsan onlar da sana dalmıyorlar. Ben şu slime'ları öldüreceğim. Gıcık, gıcık ettiler.
Ama sabah onunla biz dalınca onlar dalmıyor diye hatırlıyorum.
Yo, dalıyorlar sana. Bir kere vurdun mu onlar sana dalıyorlar.
Ha.
Sabah da olsa fark etmiyor. Enderman gibiler. Sabaha göre. Bak gel sana atacağım. Item atacağım gel.
Zaten Enderman'ler gece de sen saldırmayınca saldırmıyorlardı. Değil mi?
Hı. Gel sana item atacağım. Al şunu. Şunu al. Bir de şunu al. Demir. Şimdi bir dakika. En iyisi ben ikimize de bir kask yapayım. Al sana bir kask daha. Hop.
Sonra giyeceğim, şöyle bir bitireyim.
Tamam. Ben hemen giyiyorum. Sonra kendime bir bot yapayım. Bitiyor ha. Şey oluyor. Zırhımız bitiyor.
Ay.
Ama yeterli demirimiz yok galiba. Chest'e demir koydun mu?
Ne bitiyor anlamadım.
Galiba yeterli demirimiz yok.
Yo demin bir şey bitiyor dedin ama anlamadım. Neyse.
Galiba bitiyor dedim de.
Hı.
Yeterli demirimiz yokmuş.
Valla şu kadar olsun yeter herhalde.
Pantolon yapamayacağız.
Yani üstü bitirmek için.
Pantolon yapamayacağız.
Olsun ya, boşver.
Al sana bir bot vereceğim. Gel.
O daha ne olsun. Zaten daha demir toplarız. Daha ilk maden şeyimiz.
Hı hı. Aynen.
Daha diamond falan arayacağız. Erken daha. Evet, tavan da bitti.
Güzel. Şimdi ben şu şeyleri eriteyim.
Tamam.
Ay.
Şuna chest'e. Aa şurada bende demir kalmış. Bekle alsana pişireyim şunu.
Ha, kaç tane?
9.
Oh! Tam oluyor galiba. Evet, tam oluyor.
Ya.
Hayır olmuyor. Bir dakika. Ya.
Ya.
Bir tane demir lazım. Ya bakar mısın? İlk önce bir tane cam lazım. Şimdi de bir tane demir lazım. İşte şans bu kadar olur.
4 burada var. Bir de 9 burada var. Kim pantolonu kapacak?
Kim pantolon ister?
Pantolon yapacağım sana. Al.
Yo yo sen kullan. Yalnız ben şu tavuğu yemek zorundayım.
Benim pantolona ihtiyacım yok falan.
Ne?
Benim pantolona ihtiyacım yok.
Pantolonsuz da gezebilirim. Şey diyeceğim, ben tavukları yedim yalnız. Çünkü açlığım neredeyse sıfır.
Tamam. Ben de domuz pişiriyorum.
Sağ ol. Pantolon için sağ ol.
Önemli değil. Full demir oldu. Şimdi aha.
Ben değil mi? Ama sen de olursun. Biraz daha toplayalım.
Evet.
Aslında bir tane toplasak yetiyor.
Hı hı. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Evet.
Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.